Solife sistemine kayıt olurken sponsorumuz ya da bir tanıdığımız kişi bize kayıt olma linkini paylaştıysa bu link üzerinden kaydımızı nasıl yaparız? Öncelikle size gönderilen linki kopyalayıp ekrana yapıştırdığınızda direkt kayıt ol sayfasına yönlenmiş oluyorsunuz ve burada o kişinin sponsor ID'si otomatik olarak sisteminize gelmiş oluyor. Burada sayfadaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Link üzerinden kayıt olduğunuz için zaten kayıt olmak istediğiniz kişinin sponsor ID'si alanda otomatik olarak yer almış oluyor. Gerekli sözleşmeleri onayladıktan sonra üye ol butonuna basarak kaydımızı oluşturuyoruz. Telefon numaramıza bir SMS kodu göndererek telefon numaramızı sistem içerisinde doğrulamış oluyoruz. Mailimize de bir doğrulama linki geliyor ve o linke tıklayarak aktivasyonumuzu gerçekleştirmiş oluyoruz. Telefon ve mail doğrulamasını yaptıktan sonra sistemde ister girişimci olarak kazanç planımızdan faydalanabiliyoruz ya da müşteri olarak ürünleri deneyimleyebiliyoruz.